Milas Belediyesi düğün ve toplantı salonunda Her Şey Bedava oyunu sergilendi. Oyuna ilgi çok yüksek olduğu için yarın bir kez daha sergilenecek. Peki vatandaşların düşünceleri nasıl?
E, oyunu ben çok güzel buldum. Çok başarılıydı. Zaten yıllardan beri de Yasemin Yalçın'ı çok severek izledik televizyonlarda. Çok güzel bir oyundu. Çok başarılıydı. T V kırk sekize ve e, belediyemize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizler neler söylemek istersiniz?
Ben de aynı şeyleri söylemek istiyorum. Çok güzel ve çok başarılıydı. E, Milas'a gerekiyordu bunlar. Belediye başkanımıza bu etkinliklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, böyle
Çok güzel. En beğendiğim kısmı ne olsun çocuğum? Kar işeleri, hamile oldukları. <laughs> Hepsini anlatamam dediğin gibi. Yattı yatan için işte şöyle üstünden. Öteki gibi dikine işeleri yapmalarına. Hani çok güzel oldu. Anlatamam. Çok hani ağzımda dişim çıkardım, ağrıdı da vurdu.
Teşekkür ederim.
Harikaydı, çok güzeldi. Tek kelimeyle efsane. Valla en beğendim. Ee, şeyi tahmin etmiştik. Ee, hani hamile e, kız gidiyor, diğeri hamile gelecek, bebek, bebek nakli yaptıracak. O, orayı tahmin etmiştik. O gelecek demiştik.
Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Çok güzeldi mesajlar. Yani şeydi, toplumsal mesajlardı.
Çok güzeldi, ben çok beğendim ve çok komikti.
Bence de çok komikti, çok güzeldi.
Güzeldi, anlamlıydı. Başarılıydı, yani mesajları da güzeldi. Sevdik, beğendik.
Çok güzel, harika, beğendim. Hiç bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Çok beğendim.
En beğendiğiniz kısım neydi?
En beğendiğimiz bu halkımızı devlet, yani açlığı, yokluğu, pahalılığı onları söylemesi. Ve haklıdılar. Hepimize bunu uyarması için en güzel bunu benim hoşuma gitti.
Güzeldi. <laughs> Güzel bir komediydi.
Teşekkür. En beğendiğiniz kısım nereydi?
Efendim?
En beğendiğiniz kısım?
En Yasemin Yalçın'ın son bölümleri.